Merhaba, ben Ömer Faruk Yavaşçay. İstanbul'un Plajları dördüncü bölüme hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Karaburun'dayız. Bir önceki bölümde de Yeniköy'deydik. İkisi yan yana aslında bu plajlar. Ben Yeniköy'de yüzdüm. Karaburun plajını ise gezmeye gidiyorum. Yeniköy biraz daha sakin oluyor. Çünkü orası ee, nasıl desem yerleşim yerine daha uzak olduğu için insanlar otobüsün ilk durağında iniyorlar ve oradan oradaki plaja gidiyorlar. Karaburun'a yani. Ben şimdi zaten o tarafa doğru yürüyorum. Başlangıcı da bu kayalıklarda yapmak istedim. Çünkü Karaburun biraz daha dalgalı Yeniköy'e göre. O, ondan dolayı ise mendirekler yapmışlar. Mendirekler ise şey oluyor. Bazıları denize paralel yapıyorlar. Bazıları ise dik yapıyorlar. O değişiyor işte. Burada dik yapılmış. Denize doğru dik. Bazen denizin içinde oluyor yatay şekilde. Böylelikle dalganın hızı yavaşlatılıyor. Akıntının hızını yavaşlatmaya çalışıyorlar ama burası çok fazla dalgalı olduğu için anca. Neyse, ben şimdi gezmeye başlıyorum. Haydi başlayalım gezimize. Girişimiz böyle oldu. Bayağı büyük, buraya getirmesi zor olmuştur. Şurada ise bir boru var. Ne borusu olduğunu çözemedim. Şuraya bir boru koymuşlar. Karşıda da küçük küçük yerleşimler var. Plajın önemli bir kısmını yürüdüm ya Karaburun'un. Tespitim insanların Yeniköy'den daha çok buraya geldiği. Yani otobüsle geliyor insanlar ve direkt ilk durakta iniyorlar. Yüzmeye başlıyorlar. Ve çoğu insan tam hakim değil buraya. İlk defa gelenler var. Benim arkadaşım da bugün ilk defa geldi. Öyle. Ama kendi arabanızla gelin ya buraya. Otobüs çok sürüm. Bir buçuk saat sürüyor otobüs. Bir de Mescid-i Selam'dan biniyorsunuz. Önermem. Arabanız varsa arabayla gelin. Hafta sonu, hafta içi fark etmez. Ama hafta içi gelseniz daha iyi olur. Şöyle yola çıktım ben.
Yoldayım. Hele şükür ayaklarım rahatladı orada. Kumda yürümek bayağı zor. Ayağıma bir su dökeceğim. Ayak iyice rahatlasın diye. Bazı insanlar ayçiçek tarlalarını çok sever. Burada da bir ayçiçek tarlası var. Ve fotoğraf çektirmek istiyorsanız ya da görmek isterseniz Karaburun plajının hemen karşısında ayçiçek tarlası var. Bayağı da büyük bir tarla. Yani buradan gelip hemen yanında fotoğraf çekebilirsiniz. Ya da bir tarafından gelip içeride de fotoğraflar çekebilirsiniz. Tekrar karşısına geçeceğim. Size ayçiçek tarlasını göstermek için karşıya geçmiştim. Bunları de yeni aldım. Şöyle göstereyim. Denizde giymek için. Ve bayağı bugün kupkuru oldular denizden dolayı. Yani çöpümüzü de çöp kovasına atıyoruz. Örnek. Devam edelim. Burayla ilgili farklı bir bilgi daha vermek istiyorum. sekiz tane mendirek var. Az önce saydım. Yani internetten de haritadan da bakmıştım da hazır buraya gelmişken sayayım dedim. Buradaki en büyük eksiklerden birisi plajın arka tarafında yeterli kadar dükkan, market falan yok. Daha çok açılması lazım. Bir Karaburun merkezde var. Tamam da insanlar denize geliyor, bir şey almak istiyor. Market falan yok. Sıkıntı. Ayrıca bu duşakabin, soyunma kabinin sayısını arttırması gerekiyor. Çünkü çok az var. Ee, plaj çok uzun. Birkaç noktaya konulmuş. Bu da yani tabii insanları zor duruma düşürüyor. Mesela benim olduğum yerde bir önceki bölümde iki bölümde şey çektik. Aa, Yeniköy plajı. Orayı çektim. Orada mesela yoktu. Vardı da bayağı yürümem gerekiyordu. Ayrıca bazı alanlar jet skiler var, A T V'ler var. Sahil güvenlik sürekli dolaşıyor. Senin başına bir şey gelirse acil müdahale, müdahale için. Öyle. Onun dışında yürüyorum Karaburun'a doğru. Karaburun merkezi göstereceğim. Şu an cam terası gözüküyor. Görebiliyorum. Ayrıca sadece plaj değil. Bir de, e, nasıl desem sahili düzenlemişler. Bu insanların vakit geçirebileceği bir alana dönüşmüşler. O da Karaburun'un ilk kısmı oluyor. Ben şu an oraya doğru yürüyorum. Burası Arnavutköy Belediyesi'ne bağlı.
Çocuklar için burada havuz yapmışlar. Aqua parklı. Havasını indiriyorlar şimdi. Çocuklar buraya çıkıp kayıyordu. Burayla ilgili bir giriş ücreti yok. Büyük ihtimalle ücretsiz. Arnavutköy Belediyesi yemek molası varmış on beş lira. Evet, giriş kuralları şöyle. Bu alana giriş kuralları. Bu alana sigara dışarıdan getirmek yasak. Bir ücret yazmıyor. Şu an şeyim takıldı. Bir ücret yok. beş on iki yaş arası katılım. Ee, aa, fiş almak zorunda. Fiş alacak ama fiş nereden? Bakıyorum şu an. Ama bir ücret yazılmamış. Ha, bu şey konusu hakkında da bilgilendireyim sizi. Dip dalga diye bir şey var. Dip akıntısı. Akıntıya karşı yüzmek yanlıştır diyor. Akıntıya karşı yüzmeyeceksin. Sağa ve sola doğru çıkacaksın. Su üzerinde kaymaya çalışın. Sahile değil kıyıya paralel yüzerek akıntıdan kurtarın. Şöyle. Burada can kurtaran çalışma saatleri yazılmış tekrardan. Ee, mavi bayrak panosu da var burada. Can kurtaran yeri. Öyle. Ha, burada havuz yapmışlar. Burada küçük bir havuz var. Diğer tarafın suyunu e, suyunu kesmişler de burada havuz var. Plajın giriş kısmında ise Millet Bahçesi var. Karaburun Millet Bahçesi. Şu an oradayım. Böyle güzel plaja yukarıdan bakıyor. Plaj yine devam ediyor. Şöyle arkama plajı aldım. Burası da Millet Bahçesi. Şöyle farkı görebilirsiniz. Bayağı insan gelmiş. Burası çok yoğun. Şu anda ayrı bisiklet yolu da yapılmış. Bisiklet yolunu da çekmek istiyorum. Bazı yerlerde hasarlar oluşmuş. Şurası mesela. Şöyle şu an bisiklet yolunda yürüyorum. Bir de A T V geliyor karşıdan. Yana çekileyim. Bisiklet yolunu göstereyim size. Şöyle güneş de vuruyor.
Evet. Bisiklet yolundan çıkıyorum. Tekrar Y yoluna geçiyoruz. Vallahi bugün sizin için Karaburun sahili baştan sona yürüdük. Çok uzun mesafe normalde. Şu oturma alanları da yapmışlar. Bank. Sade, klasik bir bank. Burada da oturmaya alanları var. Buradan bir merdiven yapılmış sahile geçiş için. Ve Arnavutköy Kahvecisini görüyorsunuz. Bu belediyeye ait bir sosyal tesis. Fiyatlar falan var mı acaba? Çekeyim sizin için. Şurada fiyatlar, güncel fiyatlar. Şöyle şurada da fiyatlar konmuş. Tesis plaj kıyafetiyle girmek yasaktır kesinlikle. Ayıran bir yol da var. Şurada oturabiliyorsunuz. Sağdan da sipariş veriyorsunuz. Oturma alanı da böyle. Burada da açık havada bir oturma alanı yapmışlar. Kasa, buradan sipariş veriyorsunuz. Buradan da alıyorsunuz siparişinizi. Ama fiyat listesi yazmıyor. Fiyat listesi yazsalar iyi olurmuş. Şöyle bir bilgi Arnavutköy. Bisiklet yolu devam ediyor. Buralarda otel falan da çok fazla var. Burada da market var. Dumanoğlu Market. Şuraya gireyim, bir şeyler bakayım. Nefesim kurudu. Serinlemek için sabah da aynısından almıştık. Ve denizde plajı da göstereyim. Şu uca doğru gideceğim. Şu an güneş de batıyor. Çok güzel bir şekilde çekmek istiyorum onu. Şu uç kısma gideceğim. Şu an polis anons yapıyor. Denize girmek yasaktır diye. on dokuzdan sonra denize girme yasaklanıyor. Ve polis botu dolaşarak anons çekiyor. Şu an onu görüyorsunuz. Az önce anons çekti, onu çekemedim de anonsu.
Yolculuğumuz şuraya. Şu cam terasa. Şu kısmı çok hoşuma gitti. Kayalıklar çok güzel sıralanmış. Buraya da gelinir yani. Çocuklar için buraya bir oyun parkı da yapılmış. Mesela gelip seksek oynayabilirler. Şu oyunu tam çözemedim. Burada seksek tarzı oyunlar var. Bayağı büyük bir park. Ee, kapsamlı bir park. Şurada küçük bir ev var. Yani çocuğunuza rahat rahat gelebilirsiniz bu millet bahçesine. Burada ilginç bir alan tespit ettim. Bank koymuşlar ama bankların oturma alanları yok ve yere sabitlenmiş. Nedenini çözemedim. Büyük ihtimalle daha açılışı yapılmadı. İnsanlar zarar vermesin diye. Tamam da ya bunu yapana kadar şu kısmı da yapardınız. Ya bunu buraya getirmeden önce yapıp bir daha masraf olacak şimdi tekrar. O kısmı niye yapmıyorsunuz ki? Bunlar birlikte yapılmıyor mu? Bilen varsa, ay bak karşı tarafa mesela hiç koymamışlar daha. Bayağı çardak yapacaklar buraya. Bu da çok hoşuma gitti. Böyle. Dar yapmışlar oturmaları için insanların. Bayağı var. İşte denize bakma alanı yapmışlar. Aslında buraya arabanla geleceksin. Geze geze gideceksin. Şöyle. Cidden buraya arabanla gelmen lazım. Evet. Üçüncü etap Millet Bahçesi yapılıyormuş. Bu da reklamlarını gördüm. Paylaşmak istedim. Büyük ihtimalle şu alana tam nereye yaptıklarını bilmiyorum ama üçüncü etapta çalışmaya devam ediyor. Büyük ihtimalle şu reklam tabelasının arkasına yapacaklar. De gelirseniz bisiklet park yeri de var. Arnavutköy yazısının hemen yanında. Çok şehirde gördüğüm aşk tünelinden burada da var. Şuraya kadar gidiyor. Şöyle. Yunus heykellerinin Arnavutköy yazısının hemen yanında. Şimdi Yunus heykellerine gideceğim. Çiçeklerin orta kısmına Yunus heykelleri yapmışlar. Hoş olmuş. Güzel bir hava katmış buraya. Yani çiçek bahçesinin tam ortasında. Balıkçı alanı da var. Küçük küçük tekneler. Buraya millet de girebiliyor. Normalde balıkçı alanların çoğuna giriş yasaktır ama buraya isteyen girebiliyor şuradan. Şöyle. Buranın manzarası da güzelmiş. Şuradan ise Durusu Gelme Çatalca tarafına gidebiliyorsunuz bu yolda. Hemen balıkçı alanının karşısı. Şöyle üç yüz altmış derece dönelim. Alanı daha iyi anlamış olun. Ben şuradan geldim.
Az önce Aqua Park'tan bahsediyordum. Çocuklar için olan yer. Etkinlik kayıt için etkinlik alanında başvuru yapmanız gerekiyor. Yaş beş, on iki, on bir, on dokuz. Ücretsiz yani, bir fiyat vermediklerine göre ücretsiz bir etkinlik. Kısma betondan bir yapı inşa edilmiş ama bırakılmış böyle. Güvenlik kulübesi var balıkçıların hemen yanında. Belki ileride bir şey yapılırsa şimdiden video kayıt altına almış oldum. Yukarıda şu evler var. Limanın sosyal tesisi hayırlı olsun şu alan. Şimdi oraya gidiyoruz. Önden gideceğim daha doğrusu. Evet, sosyal tesisin önündeyiz burası. Hemen şuraya bakıyor. Balıkçıların olduğu limana. Burada da bisiklet için alanlar yapılmış ama zarar görmüş. Yemek servisi on üç yazmışlar. Kahve tatlı servisini sadece Arnavutköy kahvecisinde verilmektedir. Burada yemek veriliyor sadece. Var. İçeriye girmiyorum çünkü işim var. Gelebilirsiniz şuradan. Bir mekan açılıyor. Mekanı açılmadan ilk girişini ben çekeyim şöyle. Şöyle çalışmalar devam ediyor. Şöyle bir manzaraya sahip olacak mekan. Kırmızı bina. Şuradan ineceksiniz. Ve muhteşem. İnanılmaz. Şimdi tarihi Karaburun Camii'ni de çekiyorum. Yapıyla ilgili bir bilgi bulamadım. Ama tarihi bir eser olduğu olarak kaynaklarda geçiyor. Eğer bulabilirsem yazarım. Bilgi on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı eseri oldu. Şurada minber kısmı, mihrap kısmı var. Ve tuvaletler karşıda. Bay ve bayan. Bu caminin bir de çeşmesi bulunuyor. Şöyle çeşme karşıda. Orada da tarihi eser yazıyor ama görüntüsünü tamamen değiştirmiş olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir... Şurası orijinaldir. Bak orta kısmı çok güzel bir estetiğe sahip. Ama çok zarar görmüş. Evet, görüyorsunuz. Süslemeler kaybolmuş. Röle kısmı yok. Bu durumda şu an tarihi çeşme. Tüm, tüm manzarayı göstermek istiyorum. Sabahtan beri yürüdüğüm yolları.
Şurası Yeniköy plajı. Şurası da Karaburun. Ta oradan buraya kadar yürüdük. Şurası Balıkçı Limanı. Şurası da Millet Bahçesi. Muhteşem bir manzara. Evet, gözüküyor. Az önce karşıdan çekiyordum. Şimdi bu tarafa geçtim. Son noktamıza geliyoruz. Karaburun Feneri ve Seyir Terası. Bu yoldan çıkacağız. Buraya nereden geldik? Hemen karşıda cami var. Şurası, buradan böyle geçiş yapıyoruz. Caminin hemen yanından yukarıya çıkıyoruz. Hem de muhtarlığın yanından geçiyoruz. Muhtarlık var. O tabela da şuradaydı. Cami burada. Böyle çıkıyoruz. Karaburun seyir terasına geldik. Buradan bile çok güzel gözüküyor. Bir de oradan manzarayı seyredeceğiz. Seyir terası nerede? Hemen deniz fenerinin karşısında. Burada da büyük ihtimalle bir arkeolojik alan tespit edilmiş. Onu çekmek istiyorum. Bazı kalıntılar var ama ne oldu belli değil. Büyük ihtimalle bir arkeolojik kalıntı. Yerleşim alanına ait. Çevirmişler etrafı. Pihiriya yerleşimine ait bir kalıntı. Hemen deniz fenerinin dibinde. Deniz feneri ile ilgili de bir bilgi bulamadım. Ama muhteşem içi falan. Şöyle. Üstte yönleri gösteren tabela var. Yön okları. Küçük bir kale ama hoş bir havası var. Seyir terasına çıktık. Camın alanına geliyorum şu an yavaş yavaş. Burası tamamen
Terasa geldim. Hadi gidelim.
muhteşem. Bu şu an bayağı onlarca metre yükseklikteyiz. Oha. Burası bayağı sallıyor bazı ya. Umarım sağlamdır. İnsan bayağı korkuyor cidden ya. Şu an kamera belli olmuyor ama cidden şu an çok yüksekteyiz. Şu abi ne yapıyor orada ya? Tek başına gitmiş oraya. İntihar mı edecek? Şunlara da gidilebiliyor. Bayağı insan oraya gitmiş. Bir de şu tarafa bakmak istiyorum.
Siz aşağı bakmazsanız korkmanız için bir neden yok. Ayak filmi geldi. Umarım bir şey olmaz. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısın? Sansar Sokağı'ndan gözüküyor ağaçların yukarısında. Videonun sonuna geldim. Bugün sizin için hem de kendim için Karaburun sahilini ve plajını gezdik. Millet Bahçesi de vardı. Camisi, çeşmesi, deniz feneri ve cam terası, bayağı yer gezdirmişim şu an sayınca bunları. Yani yedi sekiz tane nokta gezdirdim. Kendinize çok iyi bakın. Bu İstanbul'un plajları dördüncü bölümdü. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve benimle kalın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.